Değerli arkadaşlar, on bir yıllık A K P hükümeti sadece Cumhuriyet değerlerine saldırı, Türk ordusunun dağıtılması, kaynaklarımızın yağmalanması, derelerimizin kurutulması, çocuklarımızın geleceğinin karartılması değil, başka şeyler de yaptılar. Çivisini çıkardılar memleketin, çivisini. Bu memleketin çivisi çıktı. Bir de utanmadan hala daha iktidar olduklarını, hükümet olduklarını söylüyorlar. Meclis başkanı çıkmış diyor ki anayasa yüz otuz sekiz ölmüştür diyor. Sen necisin orada? Anayasa yüz otuz sekiz ölmüşse hukuk devleti de ölmüştür. Hukuk devleti ölmüşse yasamanın başındaki meclis başkanı da ölmüştür. Ben de ölmüşümdür. Parlamento diye bir şey yok demektir. Yasama yok demektir. Yani bu lafları ediyorlar. Cumhurbaşkanı çıkıyor diyor ki ben ne yapabilirim ki diyor. Ya sen, sen Elmalık köyünde aza mısın? Türkiye Cumhuriyeti'nde Cumhurbaşkanı mısın? Ne demek ben ne yapabilirim? Senin anayasal görevin Sayın Cumhurbaşkanı, devletin kurumları arasındaki ahengi sağlamak, bunları çalıştırmak senin görevin. Yani ben ne yapabilirim? Bu kadar aciz bir cumhurbaşkanlığı olabilir mi? A K P'nin il başkanı değilsiniz. Türkiye Cumhuriyeti'nin cumhurbaşkanısınız. Atatürk'ün koltuğunda oturuyorsunuz ya. Bir de utanmadan ondan sonra diyor ki Hatay'daki tır aranmadı deyince herkes işine baksın diyor. Bizim işimiz bu, işimiz. Bu bizim işimiz. Türkiye Cumhuriyeti'ni savunmak, bu ülkenin onurunu korumak bizim işimiz zaten. Sizden bu memleketi korumak bizim işimiz.